Advanced'den herkese merhaba, ben Yunus Yalın. Bu videomuzda Perculus Plus uygulamamıza genel bakış yapacağız. Perculus Plus, bilgisayar ve mobil cihazlar üzerinden uzaktan canlı eğitim ve toplantı yapılmasını sağlayan sanal sınıf platformudur. Perculus Plus ile yapılabilecekler. Sistem kontrolü özelliği ile sisteminizin oturum gerçekleştirmeye ne kadar uygun olduğunu görebilirsiniz. Sağ üstte bulunan pencereden canlı web kamera ve ses akışı sağlayabilirsiniz. Google Chrome üzerinde isterseniz ekranınızın tamamını, isterseniz uygulamanızı, isterseniz de Google Chrome tarayıcı sekmelerinden bir tanesini paylaşabilirsiniz. Perculus Plus'a P D F formatında doküman ve JPEG ile P N G formatında görsel paylaşım yapabilirsiniz. Paylaşılan dokümanlar ve görseller üzerinde çizim ve metin araçlarını canlı kullanabilirsiniz. Perculus Plus'ta video paylaşımı yapabilirsiniz. Sohbet penceresinde genel ve özel mesajlaşma gerçekleştirebilirsiniz. Sohbet penceresinde gerçekleştirilecek mesajlaşmaların durumlarını ayarlayabilirsiniz. Dosyalar bölümüne ders içerisinde kullanacağınız dosyaları ders başlamadan önce yükleyerek ders esnasında hızlı bir geçiş yapabilirsiniz. Kullanıcılar bölümünden kullanıcıları görebilir, kullanıcı isimlerinin üzerine tıklayarak paylaşım yapma, kamera ve mikrofon açma yetkisi verebilirsiniz. Mini anket ve test soruları yayınlayabilir ve cevaplanan soruların analizlerini alabilirsiniz. Ders esnasında parmak düğmesiyle öğrenciler sizden söz isteyebilir ve siz de parmak düğmesine tıklayarak söz isteyen kullanıcılara söz hakkı verebilirsiniz. Dersi istediğiniz zaman başlatabilir ve ara verebilirsiniz. İstediğiniz anda dersi bitir diyerek dersi sonlandırabilirsiniz. Eğer dersinizin süresi bitiyorsa ve uzatmak istiyorsanız süre uzat bölümünden dersinizin süresini uzatabilirsiniz. Yapılan oturumlar kaydedilir ve sonrasında katılımcılar bu oturum kayıtlarına ulaşarak oturumları tekrardan izleyebilirler. Bu videomuzda Perculus Plus sistemimize genel bakış yaptık. Bir sonraki videoda Perculus Plus sistem gereksinimlerine değineceğiz. Paylaşımlarımızdan haberdar olmak için bizi ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. LinkedIn adresimiz linkedin nokta com slash company slash advancity, YouTube adresimiz youtube nokta com slash user slash advancity T V, Facebook adresimiz facebook nokta com slash advancity, Twitter adresimiz twitter nokta com slash advancity.